Mumlar ve mum grafikleri aslında teknik analizin neredeyse en başından beri kullanılan bir fiyat hareketini analiz etme yöntemi. Mum grafiği dediğimiz şey aslında bir ürünün periyot içerisinde haftalıkta mesela veya günlükte ilk önce borsanın açılışındaki fiyatı, sonra seans içerisinde gördüğü en yüksek ve en düşük fiyat ve sonra da borsanın kapanışındaki fiyatı. Herkese merhaba, ben İbrahim Babadağı. İkinci kitabım olan Teknik Analizde Fiyatın Dili, Mumlar ve Mum Formasyonları kitabını anlatmak için Epsilon Yayınevi'nin YouTube kanalına yine konuk oldum. İki hafta önce ilk kitabı anlatmıştım. Şimdi de hem ikinci kitaptan biraz bahsedeceğim size hem de biraz ufak kendimden bahsetmek istiyorum. Ben bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'de doğdum. Hayatım İzmir'de geçti. Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olduktan sonra belli başlı şirketlerde satış üzerine kariyer yaptım. Sonrasında trading işinde kendimi kanıtladıktan sonra ve belli bir tecrübeye de eriştikten sonra trading üzerine kendi işlemlerimi daha odaklı yapmak için istifa ettim. O gün bugündür aslında aktif olarak hisse senedi, forex ve kripto gibi piyasalarda alsat yapıyorum. Tabii benim e, alsata başlamam biraz daha erken. iki bin dokuz yılında forex ile başladım. iki bin dokuz yılında yaklaşık dört sene kadar Forex'te işlem yaptıktan sonra Borsa İstanbul, V I O P ve sonrasında da kripto gibi piyasalarda hala aktif olarak işlem yapıyorum. Bundan sonrasında da ikinci kitabımla ilgili gelen sorulara burada hep beraber size cevap vereceğim. Mumlar ve mum grafikleri aslında teknik analizin neredeyse en başından beri kullanılan bir fiyat hareketini analiz etme yöntemi. Ne demek bu? Şimdi normalde aslında biz bir ürünün fiyatına baktığımızda fiyat on liraydı, sonra on iki lira oldu, sonra on bir liraya düştü, sonra tekrar on üç liraya oldu gibi bir fiyat dalgalanması görürüz. Bunun tabii periyotları vardır. Mesela haftalık periyot, aylık periyot, günlük periyot. Teknoloji ilerledikçe varlıkların fiyatlarını artık daha düşük zaman dilimlerinde on beş dakikalıkta, beş dakikalık grafiklerde izlemeye başlarız. Dolayısıyla aslında mumlar dediğimiz şey bu fiyat hareketlerini bizim daha kolay okuyup, anlayıp, yorumlayabilmemiz için bir görselleştirme mekanizması. Tabii tarihi eski bunun. on sekizinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru bir Japon pirinç tüccarı Munehisa Homma tarafından keşfediliyor. Munehisa Homma aslında babasından kalma şirketi devralıyor ve yirmi altı yaşında. Tabii babasından aldığı şirketin biraz hantallığından şikayet ediyor ve bunu geliştirmek, daha ticari açıdan başarılı hale getirmek için oturup bir şeyler düşünüyor ve asıl işleri olan pirincin fiyatını daha iyi yorumlayabilmek için bu mum grafiklerini keşfediyor. Mum grafiği dediğimiz şey aslında bir ürünün, bu örnekte pirincin periyot içerisinde haftalıkta mesela veya günlükte ilk önce borsanın açılışındaki fiyatı, sonra seans içerisinde gördüğü en yüksek ve en düşük fiyat ve sonra da borsanın kapanışındaki fiyatı.
Yani aslında Munehisa Homma bu fiyatları daha iyi yorumlayabilmek için görselleştiriyor ve görselleştirdiği zaman da çok daha kolay yorumlayıp aksiyon alabilme yeteneğine kavuşuyor. on sekizinci yüzyıldan gelme bu zamana kadar aktif olarak kullanılıyor ve hala da aslında teknik analizin neredeyse en önemli şeyi. Çünkü fiyatı normal olarak satır satır işte on beş lira, on dört lira, on üç lira diye okumak yerine bunları mumlarla görselleştirdiğimizde biz bunu aslında bir stratejik kurma aygıtı olarak kullanmaya başlıyoruz. Yani bu ürünün fiyatı gün içerisinde buraya kadar çıkmış ama burada çok fazla satış yemiş ve aşağı düşmüş. Demek ki o ürünün bu satış yiyen fiyatı bir arz bölgesi. Demek ki fiyat tekrar buraya giderse oradan tekrar satış yeme ihtimali var. Neden? Çünkü bu ürünün katılımcıları, ticaretçileri, tüccarları o ürünün o fiyatında daha önce satış yediği için demek ki orasını pahalı görüyorlar ve pahalı görülen fiyatında o bölgelerde iyi bir satış fırsatı olduğuna kanaat getirip satıyorlar. Tam tersi fiyat aşağı indiğinde, diyelim ki on üç lira olan bir hisse senedi on liraya indiğinde oradan alım geliyorsa fiyat tekrar yukarıya çıkıyor ve o mum hareketi aşağıda bir gölge oluşturuyor. Dolayısıyla bir talep bölgesi oluşturuyor. Bunların hepsini işte bu kitapta anlattığım mumlar ve mum formasyonlarıyla görsel olarak çok daha kolay bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Mum formasyonları fiyat hareketleriyle oluşuyor. Yani bir ürünün takip ettiğimiz periyodundaki o anki en yüksek fiyatı, en düşük fiyatı ve açılış ve kapanış fiyatı. Yani toplam dört tane fiyat verisi bize bir adet mumu veriyor. Ve eğer yükseliş mumuysa bu mum yeşil oluyor, düşüş mumuysa da bu mum kırmızı oluyor. Dolayısıyla biz bu mumları kendisi veya bir araya geldiği önceki ve sonraki mumlarla yorumlayabilir hale geliyoruz. Kitapta da anlattığım formasyonlar var. Bu mum formasyonları hem tek başına oluşabiliyor hem de önceki ve sonraki ikili ve üçlü mumlarla birlikte oluşturduğu formasyonlarla oluşabiliyor. Bunlar tabii birleştiğinde bize tüccarlar olarak hisse senedi veya herhangi bir şeyi alıp satan ve bu fiyat değişimlerinden para kazanma amacında olan insanlar için bazı risk parametreleri ve ödül parametreleri veriyor. Yani bir ürünün yükselişe başladığını biz mumlarla yorumlayabiliyoruz. Eğer mum gövdeli bir mumsa, yani normalde şöyle bir mum değil de daha büyük bir mumsa ne olmuş oluyor? Fiyat en düşüğünden en yükseğine kadar hızlı bir şekilde yükselmiş ve periyot en yukarıdan kapanmış demek. Bu da haliyle bu fiyatın yükselişine devam etme ihtimalini ortaya koyuyor. Ve biz de bunu diğer teknik analiz argümanlarıyla birleştirerek risk alınabilir şekilde bu pozisyona para yatırma fırsatı olarak görüyoruz. E, mumların aslında dip toplamda dört tane dediğim gibi verisi var. O periyodun en düşüğü, o periyodun en yükseği, o periyodun açılış ve kapanış fiyatı.
Ama bunu anlatmaya başlarsak herhalde saatler yetmez. Çünkü hem tek başına oluşan formasyonlar var, hem diğer mumlarla oluşulan formasyonlar var. Mesela mumun yukarı gölgesi, aşağı gölgesi var. Bu gölgelerin oluştuğu yere göre anlamları var. Dediğim gibi ikinci kitabımda bunların hepsi detaylı olarak anlatılıyor. Bence mum ve mum formasyonları teknik analiz için neredeyse en önemli argümanlar ve mutlaka öğrenilmesi gerekiyor. Bunu aslında ilk kitabımdaki videoda da bahsetmiştim. Fiyat hareketi mumlarla tahmin edilemez. Daha doğrusu tahmin edilebilir ama bunun yüzde yüz garantisi hiçbir yerde yoktur. Mumlar bize bu fiyat buraya gider, yüzde yüz ihtimalle bu fiyata ulaşırdan ziyade bu fiyat buraya gidebilir ama gidemezse de şurası risktir der. Yani bir hareket başladığında bir profesyonel trader mutlaka bu hareketin diğer olasılığını da, yani gerçekleşmeme olasılığını da dikkate alarak bir risk parametresi belirler ve der ki ben bu hareket eğer ters giderse yüzde üç, yüzde dört para kaybederim. Eğer istediğim gibi giderse de şu kadar para kazanırım. Dolayısıyla her bir trader mutlaka pozisyon açmadan önce risk ve ödül oranına bakar. Bazı risk ve ödül oranı ikidir, bazısı üçtür. Yani bir birim riske üç birim ödüldür vesaire. Bunların hepsi grafik üzerindeki o anki teknik argümanlara göre hesaplanabilir. Dolayısıyla bizim profesyonel traderlar olarak veya sizin ileride olacağınız profesyonel bir trader mum hareketlerine veya fiyat hareketlerine bu buraya gider ve ben de buradan para kazanırım, yüzde yüzdür bu diye bakmamanız lazım. Nasıl bakmanız lazım? Bu fiyat buraya gitme ihtimali diğerinden daha yüksektir ama işler ters giderse de şu kadar para kaybederim diye bakmak gerekir. Aslında bu haliyle hem teknik analiz hem de onun en büyük argümanı olan mumlar, yani fiyat hareketleri bir risk hesaplama makinesidir. Yani risk hesap makinesidir. Bu şekilde kullanılması çok daha olumlu ve olması gerekendir. Mumlara neden fiyatın dili diyorum? Çünkü bu tanım bence aslında mumların bizim açımızdan kullanımını tam olarak anlatan şey. Mumlar bizi fiyatın dalgalanmasının karmaşıklığını bizim için aslında basitleştiren görselleştirme araçları. Yani biz eğer yeterince mumlarla haşır neşir olursanız tabii siz de grafiklere baktığınızda ve göz aşinalığı elde ettiğinizde artık o mumun veya mum formasyonlarının, yani bir iki tane yan yana gelen mumun o ürünün fiyatı için ne anlama geldiğini hızlıca çözebilir hale geliyorsunuz. Normalde bir ürünün fiyatını düşünün. Alt alt satırlarda işte şu fiyata geldi, bu fiyata indi, bu fiyata çıktı diye bakmanız gerekiyor. Ve bunu tek tek fiyatlara bakarak kafanızda yorumlamanız gerekiyor. Halbuki mum dediğimiz şey dört tane bilgiyi sadece tek bir grafikte yeşil ve kırmızı olmak üzere, gölge ve gövde olmak üzere size veriyor. Dolayısıyla eğer hep trade ettiğiniz periyotta bu mumlara bakarsanız o ürünün fiyatının ne kadar riskle ne kadar ödül verme potansiyeline sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Yani aslında mumlar size fiyatın anlatmak istediğini bir çevirmen gibi sizin anlayacağınız dile çeviriyor. Dolayısıyla Bence mumlar harika bir görselleştirme aracı ve tarihin bu kadar erken döneminde, yani on sekizinci yüzyılda keşfedilmesi bile bana çok inanılmaz geliyor. Yani düşünün, on sekizinci yüzyılda bir tüccar babasından devraldığı bir şirketi büyütmeye çalışırken böyle bir şey keşfediyor Japonya'da ve biz işte kaç yıl geçmiş hala bunu kullanıyoruz. Bir sürü indikatör keşfedildi, bir sürü başka şey keşfedildi ama fiyat hala neredeyse on sekizinci yüzyıldan beri görselleştirme yöntemi hiç değişmeden bizim ekranımızda varlar. Dolayısıyla aslında mum formasyonları birer indikatör değil. Yani fiyattan türetilmiş şeyler değil. Direkt fiyatın kendisidir. Sadece daha basit ve daha böyle yorumlanabilir şekilde anlatılmasıdır. O yüzden kitabımın ismine Teknik Analizde Fiyatın Dili ismini koydum. Mumlar ve Mum Formasyonları diye. Bence e, olabilecek en iyi anlatımlardan biri oldu. Gerçekten de mumların fiyatın dili olduğunu düşünüyorum. Ve fiyat hareketleriyle, İngilizce tabiriyle price action'la işlem yapan herkesin ilk etapta mutlaka mumları ve tüm detayına kadar öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ismini de böyle koydum.